Merhabalar, bugün özellikle işe yeni başlayan girişimcilerimiz için önemli bir konuya değinmek istiyorum. İşe başlarken herhangi bir devamlılık testi, mülakat, sınav vesaire yapılmıyor. Öyle değil mi bizim işimizde? Yani her isteyen kişi bizim işimize katılabiliyor eğer 18 yaş üzeri ise. Bu herkesin katılabilir olmasının avantajları olduğu kadar dezavantajları da var. Çünkü insanlar işe başlarken herhangi bir sermaye yatırılmayan bir iş modeli olduğu için işi ciddiye almayabiliyorlar. Yani network marketingi geçici bir iş modeli olarak görebiliyorlar. Yani hafife alıyorlar. Aslında baktığımızda geçici iş yoktur, geçici insanlar vardır. Ciddi olmayan iş yoktur, ciddi olmayan insanlar vardır. Network marketingi ciddiye almamalarının en büyük sebebi az önce de söylediğim gibi herhangi bir sermaye yatırılmamasıdır. Bir iş yapacaksan, örneğin bir kafe, bir restoran, bir işletme açacaksan ortalama 200-300 bin bir sermaye yatırılması gerektiğini düşünüyorlar. Ticaret yapacaksan sermayesizse olmaz diyorlar. Çünkü hep böyle öğretildik. Çünkü iş yapacaksan, kendi işinin patronu olacaksan mutlaka sermayenin olması gerek. Ama bu ticarete başlarken böyle bir sermaye olmadığı için ciddiye alınmıyor ve iş olarak görülmüyor maalesef. Oysa ki her iş ciddi olarak yapıldığında ve gerekli aşamalardan geçtikten sonra çok ciddi faydalarla birlikte ciddi kazançlar getirebilir. İnsanlarsa olaya şöyle bakıyor. Ben bir başlayayım, bir deneyeyim. Eğer gerçekten ilerlersem, gerçekten kazanırsam o zaman ciddiye alırım. Ama böyle bir dünya yok, böyle bir iş modeli yok maalesef. Önce ciddiye alırsın, o iş sana kazanç getirir. Önce müşteri olarak başlarsın, sonra disiplinli bir şekilde istikrarla devam ettikçe para kazanmaya başlarsın. Mesela şöyle bir şey düşünebilir miyiz? Ben 300-400 bin sermaye ile bir restoran açayım, biraz bekleyeyim. Diğer müşteriler, hani böyle biraz müşteriler gelirse, para kazanmaya başlarsam işi o zaman ciddiye alırım. Burada daha çok zaman geçiririm. Şimdi böyle düşünebilir mi sizce bir insan? Tabii ki düşünemez. Orayı açarken açtığı yerin zaten kazandıracağını düşünerek açar. En azından hiç müşteri gelmese bile o işi çok ciddiye alır. Her sabah erkenden gider dükkanını açar, temizliğini yapar, ürünlerini hazırlar. Baştan işi ciddiye alır. Kazandıktan sonra değil. O yüzden network'te de yeni başlıyorsanız eğer, yeni başladıysanız eğer lütfen işi ciddiye alın. Network marketing çok ciddi bir ticaret modelidir.
Ciddi olmasından kastım sadece kazandırması değil, birçok insana temas ettiğinizden dolayı da bunu söylüyorum aslında. Yani sen işi ciddiye almazsan ekibindeki kişiler de senin gibi düşünür, işi ciddiye almaz. O zaman ne olur? Sen bu işi ciddiye almadın diye belki de işi çok iyi yapabilecek ekibinde olan kişiler senden böyle öğrendikleri için onlar da böyle yapar. Yani sadece kendinden sorumlu değilsin bizim işimizde. İnsanlara tanıtım yaptığın zaman şunu söyleyebilirsin. Hani işin sunumunu yaparken, evet, network marketing çok kazançlı bir ticaret, çok güzel gelirler elde edebiliriz ama bir o kadar da zor bir iştir. Fedakarlık yapmak, bedeller ödemek gerekir. İnsanlar hayır derler, İnsanlar canını sıkarlar ve zorluklarla karşılaşabilirsin ve bunlar çok normal ve bunlarla karşılaştıkça bunları nasıl aşacağını öğreneceksin. Becerilerin de bu doğrultuda gelişecek. Eğer bunları kabul ediyorsan beraber başlayalım. Eğer bunları kabul ediyorsan beraber çalışalım. Ama bu işin kolay olduğunu düşünerek başlayacaksan hiç başlamamanı tavsiye ederim. Ya da şöyle söylediğinizi varsayalım. Bu iş çok kolay. Evde oturduğun yerden, yattığın yerden para kazanacaksın. Olur mu? İki anlatımın farkını görüyor musunuz? İnsanlara işe başlarken işi nasıl anlattığınız, onların işteki iş ilerlerken sonraki zamanlardaki iş modellerini belirler sizin anlatımınız. O yüzden her şey bizde başlıyor. Önce biz işimizi disiplinli bir şekilde yaparız. Milyon dolarlık bir iş olarak görürüz ki bizi izleyen insanlar da işi o şekilde öğrensin ve benimsesin. Unutmayın, hiçbir zaman kolay yol yoktur. Tarımda en iyi gübre bir çiftçinin ayak izleridir derler. Elinizi ayağınızı çamura bulaştırmadan iyi bir çiftçi olamazsınız. Tarlayı, tohumu, gübreyi, ekmesi, dikmesi, sulaması, bunların hepsini gereğince yapmazsanız hasat zamanı ürün elde edemezsiniz. Bu işlemleri ilk kez yapıyorsanız ilk başta elleriniz kanayabilir kürek tutmaktan. O zaman ne yaparsınız? Bir bilene sorarsınız. Mesela çiftçi Adem amcaya. Adem amca, benim ellerim çatladı kürek tutmaktan, çapa yapmaktan, ne yapacağım diye sorarsınız. O da size eldiven giymenizi tavsiye eder. Eldiven giyersen ellerin zarar görmez, işini yapabilirsin diye öğretir. Yani bu işten ciddi gelirler elde etmek istiyorsanız işin içine kendinizi sokmanız lazım, inancınızı sokmanız lazım, disiplininizi sokmanız lazım. Önce kendimizden başlar, sonra insanlar bizi takip eder. Eğer yeni başladıysanız insanlara ne söylediğinize değil, kendinize şunu sormalısınız. Bu işin neresindeyim? Bunu çok iyi anlamanız lazım.
Herkes para kazanmaktan bahsediyor. Herkes bu işi çok sevdiğinden bahsediyor. Herkes çok ciddi olduğundan bahsediyor. Ama herkes kendi içinde neyi yapıp neyi yapmadığını çok iyi biliyor. O yüzden lütfen bunları çok iyi düşünün. İşe yeni başladıysanız ben bu işin neresindeyim diye iyice bir düşünün. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hepinize iyi çalışmalar.